Herkese merhabalar. Bugün sizlerle 15 tatilde nasıl çalışmanız gerektiği ile alakalı konuşacağız. Bu dönemde neler yaparak rakiplerinizin önüne geçersiniz, nasıl onlara fark atarsınız, bunlar hakkında konuşacağız. Ben neler yaptım, bunlardan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle 15 tatile girmeden önce bir durum analizi yapmak çok önemli. Hani ben neredeyim şu an ve nereye gidebilirim tarzında bir olduğunuz yeri kendinize dürüst bir şekilde aslında belirlemeniz gerekiyor. İşte eksikleri dürüst bir şekilde belirlemeniz lazım. Ve bu eksikleri kapatmak için 15 tatilde uygun bir program oluşturmanız gerekiyor. YouTube'da bir sürü program örneği var. Ben de bu videonun sonunda size bir örnek program vereceğim. Bu program genel olarak çoğu öğrencinin uygulayabileceği bir program. Ve bunu yapabilirsiniz. Ben gün bazlı vereceğim. Hafta içerisinde o verdiğim yerlere hangi konuyu koymak isterseniz Tyt ya da Ayt çalışması yaparsınız. Bu tamamen size kalmış olacak. Şimdi öncelikle ara tatil için bence Tyt Türkçe çok önemli bir noktada. Tyt Türkçe'deki netlerinizi arttırabilmeniz için çok güzel bir zamanınız var. Ve bence her gün bir Tyt Türkçe denemesi çözülmeli. Her gün olmasa dahi haftada 3-4 defa çözülmesi gerektiğini düşünüyorum. Tyt Türkçe adına belli taktikler oluşturmak ve nasıl çözeceğinizi kafanıza biraz kestirmek için. Yani aslında bu bir sınav provası gibi bir şey olacak. Aynı zamanda çıkardığınız yanlışlarla beraber eksiklerinizi kapatmış oluyorsunuz. Yani ben olsaydım yani kesinlikle aslında yarı tatilde, ara tatil döneminde mutlaka Türkçe önem vermeniz gerekiyor. Türkçe netlerinizi arttırmak için bir sürü taktik deneyebilirsiniz dediğim gibi. Farklı şekillerde çözebilirsiniz. Ve aynı zamanda Tyt Türkçe denemesi çözerken paragrafta çözmüş oluyorsunuz. Yani bir taşla iki kuş vuruyorsunuz. Şöyle bir şey de söyleyebilirsiniz. Hala ben dil bilgisini halletmedim derseniz eğer, bence ara tatilde hızlı bir şekilde dil bilgisini çalışın. Yani dil bilgisini aradan çıkarın. Zaten dil bilgisi çok uzun süren, yani uzun sürecek çalışma istemiyor. Kısa bir şekilde halledebilirsiniz. Belki yazım kurallarında ezberlemeniz gereken kurallar size fazla gelebilir ve onları anında aklınıza tutamayabilirsiniz. Fakat bu da aynı zamanla tekrar ettikçe olacaktır. Siz elinizden geldiğince tamamen dil bilgisini bitirmeye çalışın. Tyt Türkçe denemesi çözmeyi de ihmal etmeyin. Aynı zamanda bu dönemde ben sizin geometri çalışmanızı öneririm. Kesinlikle geometri matematik açısından sizi bir adım öne taşıyacak derslerden bir tanesi. Aynı zamanda geometriyi yapabilen kısım da bir tık az aslında. Çünkü yeni nesil geometri soruları bir tık daha hani o konuyu da bil, bu konuyu da bil ve bunları birleştir tarzı olduğu için ve bunu hani uygulayabilen insan sayısı da az. Bu yüzden sınavda sizi öne taşıyacaktı ve bence bu sene geometriden zor gelebilir. Yani bilmiyorum, benim fikrimce yine Türkçe zor gelecek bu sene ama aynı zamanda geometriden zorlayacaklarmış gibi hissediyorum. Bakalım göreceğiz. O yüzden sabahları düzenli bir geometri çalışma rutini tutturmanız sizin için iyi olacaktır. Aynı zamanda ben bu dönemde Tyt Matematik'ten deneme çözülmesini de öneren taraftayım. Hala dediğim gibi ilk 12 konuyu halletmediyseniz, eğer hala ilk 12 konunuz tam değilse, yani Tyt matematiğiniz tam değilse lütfen artık bitirin. Yani bu ara tatil döneminde eksiklerinizi tamamını bitirin ki ikinci dönem sadece AYT'ye odaklanın ve TYT'de sadece hani denemede yaptığınız eksiklere göre geri dönüşler yaparsınız ya da branş denemeleriyle Bu eksiklerinizi kapatma yoluna gidersiniz. Yani demek istediğim şu ki bence Tyt matematik denemesi çözülmesi gerekiyor. Haftada 3 kere falan ya da 2-3 kere bir Tyt matematikten branş denemesi çözmeniz gerektiğini düşünüyorum. Eğer rakiplerinize fark atmak istiyorsanız. Branş denemelerinde hani sadece soru çözeyim bazında değil de daha çok işte ben bunu çözerken nasıl çözebilirim? Farklı taktikler deneyerek çözün. Hani en rahat halinizi bulun ve süre tutarak çözün mutlaka. Ve bir sonrakinde o süreye ulaştıkça daha zor bir süre hedefi koyun kendinize. Atıyorum Tyt Matematik'te ilk süre hedefiniz 60 olsun. Sonra gitgide işte 50, 40, 30. Hatta ben bir ara Tyt Matematiği 30 dakikada çözüyordum. Sınavda gerçekten erkenden bitiyordu sınavım ve bir sürem kalıyordu. O süreyi de genelde tekrara harcıyordum. Yani siz de bu şekilde kendinizi zorlayın sürekli. Kendinize challenge'lar koyun. Ekstradan da dediğim gibi her denemeden sonra kendinize bir hani ders çıkartın. Ben bunu bu şekilde çözmeliymişim diye. Bana kalırsa ara tatilde yapmanız gereken en önemli şeylerden biri de her gün Tyt Sosyal ve Tyt Fen denemesi çözmek. Şimdi totalde her gün bir şey çözmüyoruz aslında. Hani dediğim gibi 3 gün Tyt Türkçe çözüyorsak 3 gün Tyt Matematik çözüyoruz. Yani yarım deneme çözmüş gibi bir şey olacağız bunlarla beraber. Her gün yarım Tyt denemesi çözmüş olacağız. Ama bana kalırsa Tyt Sosyal ve Tyt Fen denemesi mutlaka çözülmeli. Tyt Fen'deki konularınız ne alemde bilmiyorum. Onun için de birazdan bir şey söyleyeceğim. Bu denemeleri çözerken de şu şekilde çözün. Bir defter yapabilirsiniz ya da bir dosya oluşturabilirsiniz. Yapamadığınız soruları kesip o dosyada biriktirin. Ve ara tatilin son günü ya da son günü kendinize tatil olarak da verebilirsiniz. Ondan bir önceki gün de olabilir. Yani son çalıştığınız günün akşamında onlara bakın lütfen. Hani ben neler yapmışım, neleri yanlış yapmışım, hangi konularda eksiğim şeklinde. Sonraki programlarınıza bu eksik konularınızı eklersiniz. Aynı zamanda sosyalden konularınız tam değilse bile yine de sosyal denemesi çözün bence. Çünkü sosyalde bir tık daha genel kültür tarzı sorular daha yoğun oluyor. Mesela din ve felsefede o kadar çok bir şey bilmenize gerek olmuyor açıkçası çözmek için. Hani belki işte dindeki bir terimi bilmezsiniz, felsefede bir terimi bilmezsiniz. İşte o zaman da denemenin şöyle bir avantajı ortaya çıkıyor. Siz o terimi bilmezken o denemede sizin karşınıza çıkıyor ve siz araştırarak o kelimeyi öğreniyorsunuz. Aslında bu yöntem çalışarak öğrenmekten daha etkili bir yöntem. Araştırarak öğrenmek. O yüzden zaten sosyal denemesi çözün. Yapamadığınız soruları da mutlaka araştırın ve dosya oluşturun. Yani mesela yaptığınız soruyu atıyorum bir A4 kağıdı kesin. Oraya soruyu yapıştırın, yanına da yazın işte bu bunun nedeniymiş, bunun anlamı buymuş. O yüzden sorunun cevabı budur falan tarzında. Bunu matematikte de yapabilirsiniz. Kendinize göre anlatın soruyu. Şimdi gelelim AYT'ye. AYT'de nasıl çalışabilirsiniz? Bence AYT'de mutlaka birinci dönem tekrarı yapılmalı. Her ne kadar birinci dönemimiz iyi geçse bile bence birinci dönemin tekrarını mutlaka yapın. Çok iyi geçtiyse böyle çok hızlı bir tekrar yapın. Hızlı bir soru çözümü yaparsınız. Ondan sonra mesela 11'deki eksik konularınızı tamamlayın.
Bana kalırsa bu yapılmalı. Yani hocalardan ve diğer öğrencilerden önde gitmek uğruna diğer konularınızı eksik bırakmayın. O yüzden bana kalırsa ara tatilde dönem 1'i tekrar etmek önemli. Aynı zamanda da 11. sınıftan spesifik eksik olduğunuz konuları tamamlamak önemli. Yani 11'in tamamını belki ara tatile sığdıramayabilirsiniz. Çünkü fizik ağır bir ders, 11'in özellikle konu bazında çok geniş bir yelpazesi var. Hani belki biyolojiyi sığdırırsınız, kimyayı sığdırırsınız fakat fiziği sığdıramazsınız. O yüzden spesifik olarak birkaç tane konu seçin kendinize başlangıçta ve onları programınıza yedirin. Şöyle bir şey var, matematikte önde ilerleyebilirsiniz eğer önde ilerlemek istediğiniz bir ders varsa. Zaten 12. sınıfın ikinci döneminde çok da fazla bir konu kalmıyor aslında. Yani organik tek bir konu olarak kalıyor mesela ama çok yoğun bir konu olarak kalıyor. Fizikten daha çok sözel kısımlar kalıyor. Şimdi matematikte hani türev, integral var, tamam, onlar da hani önceden ilerlemek istemeniz çok normal ve bunu yapabilirsiniz. Fakat diğer derslerde ben bunu önermiyorum açıkçası. Zamanında çalışarak gayet önce bitiyor zaten. Ve bence matematik için her gün düzenli Ayt sorusu çözülmeli. Hani belli bir fix bir soru sayınız olacak ve bunu her gün yapacaksınız. Her gün karma soru da çözebilirsiniz ya da istediğiniz şekilde sorular seçebilirsiniz. Bu sizin için ne ifade ediyor? Şöyle ki matematikte zorlanan bir insan ya da matematiğe ilk baktığında o soruya, o soruda bir cevap bulamayan bir insan için bu bir pratik olacak aslında. Siz bu soruları çözerken kendi kafanızda bir şekilde çözüm yöntemi geliştireceksiniz ve ne kadar çok soru tipi görürseniz sınavda şu senaryoyla karşılaşabilirsiniz. Yani bizim istediğimiz aslında bu senaryo. Ben bu soruyu daha önce çözmüştüm ya da daha önce bu sorunun benzerini görmüştüm. Bu bu şekilde çözülüyordu. Gidiş yolu buydu şeklinde. Hani o soru karşınıza geldiğinde ışığı görmüş tavşan gibi kalmayın. Aynı zamanda lütfen Tyt Matematik'te, bunu söylemiş miydim hatırlamıyorum şu an ama Tyt Matematik ilk 12 konuyu lütfen halledin. Geç kalmadan halledin. İkinci sınıfın birinci dönemini tekrar ederken notlar çıkarabilirsiniz. Çünkü çok geniş bir zamanınız var. Ve bu notları çıkararak da ikinci dönem aslında hazırlık yapmış olursunuz. Mesela ikinci dönem çok fazla vaktiniz kalmayacak geri dönüşler yapmaya. Konuları erken bitirirseniz orası ayrı. Ama hani tekrar konuya döneyim, işte bir konu için 4-5 saatimi harcayayım, gerek yok. Bir saatinizi harcayabileceğiniz notlar elinizde bulunsun. Bunları çıkarmak için de bence ara tatil çok uygun. Şimdi gelelim denemelere. Bence Ayt denemesi çözmek için erken bir zaman, fakat konuları eğer şu an erken bitirdiyseniz tabii ki de deneme çözmeye başlayın. Haftada bir ile başlamanızı öneririm. Yani bana kalırsa ara tatilde Ayt denemesi çok saçma. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Yarıya kadar olan konularınız bitti ya, 2023'ün denemeleri var. 2023 ya da 2020 baskı olan denemeler vardır. Bu kitapçılarda olur genelde. Ya da ikinci el satan yerlerde olur.
Onları temin edip onları çözebilirsiniz Ayt denemesi olarak haftada bir şeklinde. Ama şu anlık bence haftada bir Tyt denemesi çözmeniz daha uygun. Size tavsiyelerim bu kadardı. Şimdi sizlere örnek programı anlatacağım. Şimdi programımızı yanında sığdırabildiğim kadar sığdıracağım. Bakabilirsiniz şu an. Burada da notlarım var. Buradan okuyarak ilerleyeceğim. Tatilde rakiplerin önüne geçmek için şu şekilde bir program yapardım ben. Ki benim uyguladığım program da buna çok benziyordu. Paragraf, problem, geometri ve artı dil bilgisini saat 9'dan 1'e kadar bitirirdim. Ekstradan da bunun içerisinde denemeler de var. Fakat şöyle bir şey var. Ben dil bilgisi konusu çalışmazdım. Çünkü dil bilgisi konularımı ben yazın bitirmiştim zaten. Devam ediyorum. İşte Türkçe ve matematikten denememi çözerdim. Ekstradan da bunları yapardım. Sonrasında işte bir saat kadar mola verirdim. Daha sonrasında Tyt veya AYT'den iki tane konu koyardım. Yani şöyle bir saat ara verirdim. Saat atıyorum 2'de başlardım. 2'den 5'e kadar bir tane ders. Sonra 5'ten 6'ya bir molada, 6'dan atıyorum 9'a kadar bir ders daha çalışırdım. Bunu konusuyla beraber tekrar açısından çalışırdım. Dediğim gibi Ayt birinci dönem tekrarı. Aynı zamanda 11 tekrarı şeklinde. Tyt derslerim varsa da onları da araya katardım. En sonda sosyal ve fen denememi çözerdim yatmadan önce. Her hafta zamanım varsa bir Tyt ya da iki Tyt denemesi çözerdim. Ben Ayt denemesi çözmüyordum ara tatilde. Benim size vereceğim örnek program bu. Uygularsınız ya da uygulamazsınız bu tamamen kişinin kendi tercihine kalmış. Ben geçen sene bu programla çalıştım ve size de önerebileceğim program bu açıkçası. Farklı insanların farklı programlara ihtiyacı vardır. Hani benim gibiyseniz eğer, çalışma tarzınız bana benziyorsa bu programı uygulayabilirsiniz. Benim size vereceğim tavsiyeler ve 15 tatilde yapmanız gereken şeyler bunlardı açıkçası. Bunları yaparsanız zaten rakipleriniz önüne çok rahat bir şekilde geçersiniz. Benden bu kadar da iyi çalışmalar diliyorum. Moraller yüksek olsun. Görüşmek üzere.